Tasarım dünyasından herkese sevgiler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Yapmış olduğum bu benim bluzumda bu motiflerin nasıl yapıldığını ben ayrıntılı bir şekilde bundan önceki videomda anlattım. Dikkat ederseniz bunun iç kısmı ile bunun iç kısmı farklı. Aradaki farkı da yine aynı şekilde diğer videomda anlatmaya çalıştım. İlk önce bu yuvarlak motifleri ördüm ben. İsterseniz siz, mesela ben iki çeşit olarak kullandım. İsterseniz siz her birini farklı renklerde de yapabilirsiniz. Yani illaki aynı renk olması gerekmiyor. Ben iki farklı motif kullandım ve bunu devam ettirdim. Bu videomda nasıl birleştirdiğimi, kaç tane motif gittiğimi bunları anlatmaya çalışacağım. Bu kısmı kumaşa gelecek kısmı bakın. 4 tane. Yaklaşık olarak 38 beden çok rahat bir şekilde bu bluzumuzu giyebilir diye düşünüyorum. Hatta 40 beden bile olabilir. Biraz salaş istiyorsanız 36 beden dahi giyebilir. 4 tane bakın motifi birleştirdim. Üzerine tekrar bir 4 tane daha motif. Daha sonra kenar kısmına geçtim bakın. Kenar kısmına geçtiğimde 3 tane motif koydum. Bu 3 tane motifi koyduktan sonra yine diğer tarafın yani arka kısmına geldim. Arka kısmına da yine bakın 4 4 8 tane motif yerleştirdim. Ben bir tarafını birleştirmedim. Diğer videomda bu motifin tüm ayrıntılarını anlattım ama motif birleştirme o videomda yok maalesef. Bu videomda motifleri nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Bakın. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Şurada bir tane motif yerimizde eksiklik var bakın. Şimdi bunu birleştirirken siz her bir motifi örüp tek tek de iğne iplik yardımıyla da dikebilirsiniz. Ama ben bu arka kısmını yaparken, şu kısmını yaparken birleştirdim. Şimdi onu nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. Şimdi motifimizi yaparken bakın ilk sırayı yaptıktan sonra ikinci sıraya geçiyoruz. Burada bu kısımda yani ikinci sıraya geçtikten sonra hemen bağlayacağım, ekleyeceğim motifin bu köşesine değil de köşesindeki şu üçlü aldığım yere de değil, onun yanındaki yere. Bakın şuradan göstereyim. Hemen onun yanındaki yere, yani bir bakın şuradaki yere. Hemen şuradaki yere Şu buradaki ilmeğimi arasından geçirerek bağlıyorum. Tekrar hemen yanındaki yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine ilmeğimi çıkartıyorum. Bakın buradaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Arasından aldım şu an. Tekrar. Daha sonra yine sık ikili trabzan yapıyorum bakın. Yine ikili trabzan. Tekrar ilmeğimi buradaki birleştirme yaptığım motifimin hemen tepesinden geçiriyorum. İlmeğimi arasından geçirip hemen yanına yine ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde birleştirme işlemine devam ediyorum. Birleştirme işlemini yaptım bakın bunu bu şekilde. Daha sonrasında şuradaki köşe. İki köşeyi bakın bu ikisini birleştirirken köşelerden birleştiriyorum. Yine köşedeki yerinden bakın köşedeki yerinden batıyorum. İki zincir çektikten sonra yine ilmeğimi arasından geçirip iki tane zincir çekiyorum. Yine buraya yarım üçlü trabzan, ikili trabzan yapıyorum pardon. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu kısmını birleştirme yapmayacağım için normal her ikili trabzanın üzerine ikili trabzan yaparak devam ediyorum bu sırada. Bakın ortasında böyle dikdörtgen bir kısım. Burası kafamızın geleceği yer yani. Şurada birleştirme işlemini yapıyorum. Bakın tek tarafını birleştirdim. Daha sonra bu kısmını ördüm. Köşeye geldiğimde iki tane zincir çektim. Ve bakın sırt sırta, ters yüzlerini sırt sırta veriyorum. Düz yüzleri ikisi de birbirine bakın dışa bakıyor. Bu şekilde köşeye batıyorum, bağlıyorum. İki tane zincir çekiyorum ve yine aynı şekilde buradaki köşeye 3 tane yarım ikili trabzan yapıyorum. Yaptıktan sonra yanındaki ilmeğe batıyorum. Daha sonrasında bu yaptığım üçlü trabzanların tepesine değil de bakın onun yanındakine, yani şu kısma ilmeğimi geçiriyorum arasından, yine yanındaki ilmeğe ikili trabzan yapıyorum. Yine bu şekilde birleştirme işlemine devam ediyorum. Bakın birleştirme işlemini yaptım. İki tarafını da birleştirdim. Bu kısmı yine ördüm. Şimdi köşeye geldim. 3 tane yarım ikili trabzanımı yaptım. 2 tane zincir çektim. Şimdi buradaki bakın köşeye şöyle çevireceğim.
Buradaki köşeye geldim. Bu köşenin ortasından battım. İlmeğimi çıkardım. 2 tane zincir çektim. Yine aynı yere, şu kısma yani 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yarım. Yaptıktan sonra şuradaki kısma, yani en baştaki kısma ilmek kaydırma yöntemiyle bağlıyorum ve bir zincir atarak ipimi kesiyorum. İpimi de yine arka tarafa götürüyorum tabii ki. Evet. Bu şekilde bakın birleştirme işlemimiz bitti. Hemen göstereyim. Bakın büstiyer kısmı bu şekilde bitti. Dikkat etmemiz gereken noktalardan da bir tanesi şu. Eğer benim gibi iki tane, bakın iki motif, iki farklı motiften yapacaksanız, bu kısmı sarı başlamışsanız bu kısmı da bakın ters tarafına gelecek kısmının da yine sarı olması lazım. Yoksa şu kısmı birleştirirken burada 3 tane motif kullandığım için bakın aynı renk gelme ihtimali olabilir. Bunun önüne geçebilmek için bakın aynı tarafta aynı renkler var. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Aynı tarafta aynı renkler var. Yine aynı şekilde de bakın şöyle göstereyim. Ekrana tam sığmıyor şu an. Bakın aynı renkler her iki tarafta da mevcut. Bu şekilde bitirdik. Şimdi geldi sıra iç kısmına. Hemen yine aynı renk ipimle devam etmek istiyorum ben. İpimi aldım. Buradaki köşe kısmına ipimi bağlıyorum. Burayı bağladıktan sonra şimdi normalde biz sık iğne yapsak sol tarafa doğru gideceğiz. Sağ elini kullananlar sol tarafa doğru gider. Şimdi ben sağ tarafa doğru gideceğim. Ters sık iğne yapmak istiyorum. Bakın bu şekilde Terse gidiyorum. İlmeğin üzerine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bakın ters tarafa doğru gidiyorum. Her bir ilmeğin üzerine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bakın. Bu yaparken ilmeğimi çok dar bırakmıyorum. Çok da bol da bırakmıyorum. Bakın normal bırakıyorum. Çünkü sağ tarafa gidebilmek için birazcık ilmeğimizin bol olması lazım. Bakın gördüğünüz gibi ters sık iğne şeklinde bütün her tarafını geleceğim. Kumaş olarak ben çiçekli bir kumaş tercih ettim. İsterseniz siz daha farklı kumaşlar, tek renk, sade böyle herhangi beyaz da olabilir. Ya da ördüğünüz iplerin renginden ya da tam zıt olan renklerinden kumaş da tercih edebilirsiniz. Bu kumaşımı keserken ben alt kısmından 59 santim, kenarlarından ikişer santim bu kısımlarından dikiş payı bıraktım ben. Üst kısmı da bakın 51 santim. Boyu yine uzun yapmak istiyorsanız birkaç santim daha uzun bırakabilirsiniz. Boyu da 43 santim olacak şekilde bir yamuk parça kestim. Bakın üst kısmı biraz daha az. Alt kısma gelecek kısmı daha uzun. Bakın 58-59 santim. Üst kısmı daha kısa 51 santim. Yani bunu ikiye katladığımızda, bakın ikiye katladığımızda oluşan bir yamuk. Bu şekilde kenarını ne yapabilirsiniz? Düzgünce kesebilirsiniz. İkiye katladığımızda da bakın 29,5 ve 25,5 santim. İsterseniz artık birleştirme işlemine geçelim. Kumaşımızın bakın ben bu şekilde kenarlarından diktim. Dört kenarda dikili bakın. Yanlardan dikiş izi, bu kısımlarında böyle içe kıvırıp diktim. Şimdi ördüğümüz üst kısmı bu şekilde koyduğumuzda bakın yanlardan koltuk altına gelecek yerlerde boşluk kalacak. Bu kısımlar hani koltuk altı olduğu için ortalı gelecek şekilde şu şekilde koyuyorum bakın. Ortalı gelecek şekilde koyduktan sonra iç kısmından normal dikiş ipliği ile dikeceğim. Yani şu şekilde bakın. Şu şekilde alt kısmından bütün her tarafını dikiş ipiyle dikeceğim. Ondan sonra artık bluzumuz hazır.
Evet, bluzumuzun kumaş kısmıyla örgü kısmını ben elimde bakın bu şekilde diktim. Uç kısımlarına da yine şuradaki dikişlerinin belli olmaması için böyle bir bordür geldi. Aslında bunu bu şekilde yapmak aklımda yoktu. Yani tamamıyla şu kısım olacak, şu yanlar olmayacaktı. Fakat bu kol kısmı o kadar çok açık durdu ki bunu bu şekilde kullanamayacağım için ben bu kısma böyle bir parça örme gereği hissettim. Ama siz isterseniz hani böyle bir ekstra parça koymak yerine bu motifin aynısından bir tane daha yapıp bakın buraya şöyle göstereyim. Şu kısma bir tane motif koyabilirsiniz. Buna göre kumaşınızı boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bunu yaparken de ben bir tane daha aynısından, aynı motiften kullanmak istemedim. Kolumun altının biraz rahat olmasını istiyorum. Yani bunlar birazcık 3 boyutlu olduğu için çiçekler böyle kabarıklık istemedim ben. O yüzden buraya bir tane daha motif koymadım. Bunu yaparken de nasıl yaptığımı söyleyeyim. Kumaşla bu kısmı birleştirdim. Burada böyle bir boşluk kaldı. Bu boşluğu da yine buradan buraya kadar bir zincir çektim. Kaç tane zincir gerekiyorsa bu kumaşınızın ölçüsünce zincir çektim. Daha sonra bir ucunu bu kısma bağladım. Diğer ucunu bu kısma bağladım. Daha doğrusu tığla tabii ki ördüm. Daha sonra gittim geldim. Gittim geldim. Bakın gidip gelirken de hem bu tarafa tutturdum hem de bu tarafa tutturdum. Yalnız şöyle bir durum oldu. Buradaki başlangıç sayımla buradaki bitiş sayım bakın birbirinden tamamıyla farklı. Bunun nedeni koltuk altının biraz daha böyle şu kısmının dar olmasını istediğim için. Yani kolunuzun geleceği kısmının alt kısmının böyle volanlı bol bir şekilde durmasını istemediğim için ben buradaki sayıları her bir kenarından şu uç kısımlarına geldiğimde azaltarak ilerledim. Yani burada atıyorum 40 tane başladıysam sonucunda 16'ya falan düşürdüm. Öyle diyebilirim ve yine en sonki kısmında da yine ters sık iğne ile kapattım. Yine bu uç kısmında ters sık iğne ile kapatıp bitirdim. Bu şekilde koltuk altına gelen kısmının en azından daha rahat olabilmesini sağladığımı hem de bluzumuza bir farklılık kattığını düşünüyorum. Dediğim gibi siz buraya sadece bir tane motif koyabilirsiniz. Ya da ben ikili trabzan yaptım. Siz ikili trabzan yerine bir tane ikili trabzan, iki zincir çekip yani delik yapabilirsiniz. Sırf file yapabilirsiniz. Delik dolgu yapabilirsiniz. Yani birçok alternatif olabilir. Ya da farklı renklerde her bir sırayı farklı renklerde yapabilirsiniz. Bu da olabilir yine. Bu da yine sizin seçiminize bağlı. Bakın Bu uç kısmına gelecek yerinde de şöyle bir şey yaptım. Bu da ayrıca bir hava kattı bakın. İsterseniz bunun nasıl yapıldığını da hemen göstereyim. Şimdi bunun için hemen ipime 3 tane zincir çekiyorum. Hemen üzerine ilmeğimi attım. En baştakine bakın bir tane şöyle uzunca çekiyorum ve bırakıyorum. Tekrar bir tane daha çekiyorum. Yine bırakıyorum. Bu şekilde 5 tane. Üzerine atıyorum. Üzerine atıyorum. Bakın 5 tane oldu. Daha sonrasında hepsini bir çekip bir tane zincirle kapatıyorum bakın. Daha sonrasında 2 tane zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. Hemen buradaki 2 zincir çekmiştik. Bakın buranın iç kısmına 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane çektikten sonra tekrar bakın hepsini birlikte topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Hemen 1, 2 tane zincir çekip geri dönüyorum bakın. Tekrar hemen üzerine ilmeğimi attım. 1, 2, 3, 4, 5. Aslında fıstık yapar gibi bakın. Hepsini bir topluyorum. Bir zincirle kapatıyorum. Bakın bir zincirle kapatıyorum. Buradaki kenar kısımlarını yapmış oldum. Bluzumuza gerçekten de farklı bir hava kattı buradaki kenar kısmı diye de düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir bluzumuzu. 38 beden için gayet rahat olabilecek bir bluz oldu bu. Hani büyük gibi duruyor ama tam 38 beden giyen bir insan bu bluzu rahatlıkla kullanabilir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tasarım dünyasından herkese sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.